Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber kırmızı top oynayacağız diyecektik. Evet, oynuyoruz. Arkadaşlar burada yepyeni şey, bu arada ben hesabı kaybettim ama şeye bağlanınca bütün yok, yani toplar geldi. Bazılarında öyle olabiliyor. Dur. Şu reklamı kapatalım. Reklamları istemiyorsunuz. O yüzden interneti kapatmalıyız. Kapan lan. Hı. Kapan kapan, dur tekrar kapan. Evet, kapandı herhalde. Bakayım, evet. Şimdi. Aha. Birkaç bölüm yapıp arkadaşlar daha sonrasında eski Brawl Stars videolarına devam edeceğiz. Allah. Hop. Daha öncekisinde karanlık fabrikadaydık arkadaşlar. Ama hesap gittiği için tekrar yeşil tepelere döndük. Yok ya, karanlık fabrikada değildik sanki. Ormanın derinliklerinde mi neydik sanırsam. Bir ara Among Us videosu da çıkacak. Among Us videosunu Ali Eren Köylü istedi. Bu Red Ball şeyini de onun için oynuyorum zaten ben. Among Us'ta. Eh, eh, gidiyor gidiyor gidiyor. Kafaya düştü. Hani internet yoktu? Hmm. Hop hop. Hadi sen git oraya karecik. Oraya sıkıştın. Sıkıştın.
Araba dur dur. Buradan buraya uçabiliriz. Vii. Oha. Rakun gibi bir şey bunlarda. Kareler kılık değiştiriyor. Kardeşim biraz daha hızlı çıkamaz mıyız? Oradan. Hayır. Koş. Oğlum. Güm. Kara göründü. İn. Ha. Gazda gazda gazda. Hop. Oo, güm. Tam üstüne. Hop. Yavaş. Şu ana kadar hiç beş canımız gitmiyor. Hiç canımız gitmiyor. O yıldızı almam gerek. En baştan. Gene üstüne. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Buradan daha da uzaktan bir deneyelim. Aa! Siz de can kaybetmek istemiyorsanız dört canınız olmasın diye en baştan yapabilirsiniz. Hı hı. Evet. Oo, şu ana kadar seviye sekizdeyiz. Hoş. Allah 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 oğlum sakin. Paraya döndüm. Oğlum git. Bakın ne diyecek arkadaşlar. Aa öldü. Ay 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 diyeceğini zannetmiştim. Sen bir gel.
Şimdi herhalde ay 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 der. Aa! Düşmedi. Düştü. Dur lan dur. Koş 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 koş. Ne diyorsun? Oo. Koş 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 koş. Oy. Oy. Oy Allah. Bugün biraz ters arkadaşlar. Mega kutu açtım, beş yazdım. Bir de lan yazdım o kadar. Hiçbir şey çıkmadı. Ücretsiz bir de. Ya bir git. He, benim bir fikrim var. Ay ay ay. Bunu da geçelim, videomuzun da sonuna gelelim. Aa, suda kalacağım. Dur dur. Sanki biraz daha aşağı gösteriyor. Hakikaten ha, sanki biraz daha aşağı gösteriyor. Neyse, şöyle çevirelim. Yeteri kadar oldu. Aa! Allah, az kalsın düşüyorduk. Oley. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Böyle kaldı.